Fate.
Without further ado, please help me. I am going to now announce the first In the first round of the WWE Draft.
First pick. Kim?
Friday Night SmackDown.
Smackdown seçiyor. Birinci sıra.
The Tribal Chief.
Roman. Hayda.
Universal Champion, Roman.
Roman SmackDown'da kaldı.
Thank you, Sonya and Adam Pearce, doing a much better job than Roger Goodell.
Roman SmackDown'da kaldı. Doğal.
In anticipation, Chief Roman Reigns may be going to Monday Night Raw.
SmackDown seçti yani.
A genius decision was made. We keep the Tribal Chief.
Tribal Chief'i tuttuk biz SmackDown'da falan diye gaza geliyor şu an.
Let's get to the next pick.
Now imagine if he was gone. Our lives would have changed in Roman Reigns is here.
Çok normal.
Woo! Stays here.
Heh, dur. 2 numara. Raw seçiyor. Raw'un ilk şeyi. Champion Big E. En şaşırmadık şeyler işte. Biri Big E, biri SmackDown. Şey, biri Roman. Normal. Bunlar okeydi zaten. Biz diğerlerine bakacağız.
Big E, big superstar.
Koca E.
WWE champion stays on Monday.
The Raw Women's Champion.
Ne?
The Queen.
Charlotte SmackDown'da.
Incredible. The SmackDown, SmackDown.
Charlotte SmackDown'a geldi.
Somebody was potentially
Raw Kadınlar Şampiyonu SmackDown'da. Aa.
Friday Night SmackDown. What a treat. Let's go. We're getting loaded tonight.
Şu terbiyesizlik yapanlar. Dur, Raw.
The EST of WWE.
Bianca Belair Raw'da. Bianca Belair Raw'a geldi. Wow.
I'd say so. The EST of the WWE has dominated since her arrival. Now she goes to Monday Night. We will
Eren Ertetik, aynısını bir daha yaparsan daha uzun süreli yiyeceksin, haberin olsun. Bianca Belair Raw'da, Charlotte Flair SmackDown'da. Hadi bakalım. Birinci tur hayırlı olsun. Roman Reigns SmackDown, Big E Raw, Charlotte Flair SmackDown, Bianca Belair Raw.
This feels like the top four on all draft boards. I don't think anything is
Hadi bakalım draft.
As a reminder, we're drafting half of the WWE Tonight, and the other half Monday on Raw.
Yine bir draft pick. Tamam.
With that being said, the in the second round of the 2021 WWE Draft,
İkinci roundda SmackDown kimi seçiyor?
SmackDown selects
I can't wait.
The Scottish Warrior.
Drew McIntyre Smackdown. Drew McIntyre SmackDown'a hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Drew McIntyre Smackdown. Bu insanların kendine sorduğu bir şeydi bu arada. Bu sorulan bir şeydi. Tahmin edilen bir şeydi. Hayırlı uğurlu olsun. Raw bakalım ne seçiyor. Evet. Bir şey olmadı. RK Bro. <laughs> RK Bro seçildi Raw'da. Yani Raw'da kalmış oldular. Değişmediler yani. RK Bro Raw'da devam. Ya aslında bunlar serbest gibi seçiliyorlar işte. SmackDown'un bir sonraki pick'i.
SmackDown selects the endlessly entertaining Kofi Kingston and Xavier.
New Day SmackDown'a geçti. New Day SmackDown'da. Hayırlı uğurlu olsun. Big E kaldı. Big E, bak yine ayrıldılar ya. <laughs> Yine ayrıldılar oğlum. <laughs> Big E kaldı Raw'da. New Day Rocks. New Day Rocks. İkinci roundun son pick'i Raw. Edge. Dedim size. Edge ya da Seth'ten biri gidecek dedim Raw. Al. Edge gitti. Hadi bakalım. Şimdi bir de Edge konuşmaya gelecek. 11 time former world champion. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. İkinci roundda Drew McIntyre SmackDown'a, RK Bro Raw, New Day SmackDown'a, Edge Raw. Hadi bakalım şimdi yeni olaylar, yeni olaylar. WWE şampiyonluğunu alacak galiba Edge, değil mi? Aynı fikirdeyim bu arada bazı insanlarla. WWE şampiyonluğuna gidecek Edge. Sevindim. Hadi bakalım draft. Üçüncü tur.
We're drafting half of the WWE The other half Monday.
Draft üçüncü tur. Geliyor. SmackDown.
Said the first pick of the
Üçüncü turun ilk pick'i SmackDown.
21 WWE Draft. Friday Night SmackDown selects Happy Corbin and Madcap Moss.
Happy Corbin SmackDown. Madcap Moss. SmackDown'dalar. Hayırlı olsun, devam ediyorlar burada. Brand değiştirmediler en azından. Bakalım şimdi Raw'ın 3. tur ilk pick'i. Hadi.
Monday Night Raw selects the WWE Women's Tag Team Champions, Rhea Ripley and Nikki A.
Tamam. Bunlara şaşırmıyoruz. İkinci pickler şey oluyor. Rhea Ripley ile Nikki ASH Raw'dalar şu an. Raw seçti. Devam. Hadi bakalım. Değişenler ilgimi çekiyor benim de daha çok. Hadi bakalım. SmackDown kimi seçecek? Üçüncü turun ikinci pick'i.
And with the next pick, Friday Night SmackDown selects the hottest group in NXT.
NXT?
Top Dollar, Ashante Thee Adonis, Swerve, and Fab B collectively.
Smackdown hayırlı uğurlu olsun. İlk NXT, NXT unutmuşum bu arada. Hit Row arkadaşlar resmen SmackDown'dalar. Hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Hit row
E bir şey diyeceğim. Kemer de var. Hadi bakalım.
and ass kickers from NXT.
And with the final pick in the third round, Monday
Hit Row SmackDown'da Raw.
the ferocious Keith Bearcat.
Keith Lee. Boom. Okay, Keith Lee, Bearcat, Raw. Tamam, artık resmen Raw'da. Zaten bu aralar böyle bir görünüyordu falan böyle.
The hell out of people.
Resmen Raw'da Keith Lee, Bearcat.
He's 345 pure muscle and athleticism.
Ona push lazım. Ona push lazım. Derhal push lazım. Hatta koy Damian Priest'i yensin, United States'i ver. Ver abi. Şu an istiyorum. Direkt ver. <laughs> Direkt gitsin direkt United States. Ver. Son pickmiş. Arkadaşlar son pickler 4 tur.
WWE Draft.
5 mi falan demiştim. 4 turmuş. Son pickler hayırlı uğurlu olsun.
To the WWE Draft. With the first pick of the fourth round of the draft.
Haydi bakalım. Dördüncü turun ilk seçimi.
Okay, well, obviously this one wasn't my choice.
Bu benim seçimim değildi diyor şu an. Sonya.
Naomi.
Naomi ha. Çok da şeyimde şu an yani. Gerçekten Naomi'ye heyecanlanan var mı şu an?
Yes.
Sonya ile feud falan yapıyorlar bir şeyler. Hiç gram ilgimi çekmiyor. Gram.
Abuse of power towards Naomi, and Naomi's on Friday nights.
Gram ilgimi çekmiyor. Naomi Smackdown, okey.
This is a great thing, no matter what
Two time former SmackDown Women's Champion, okey.
And with their next pick, Monday Night Raw selects the legendary luchador himself, Rey Mysterio, and his son, Dominic Mysterio.
Raw. Rey Mysterio Dominic Raw. Rey Mysterio Dominic Mysterio Raw hayırlı uğurlu olsun.
ever. Father-son tag team champions in WWE history.
Değişik bir pick.
We will miss the icon and Dominic.
SmackDown'dan gittiler.
The next pick of the draft,
Son artık iki pick.
SmackDown selects
SmackDown'un son pick'i
the charismatic enigma, Jeff.
Jeff Hardy SmackDown'a geri döndü. Jeff Hardy SmackDown'a geri döndü. Başlığım hazır. <laughs> YouTube başlığım hazır sen ona.
Bombs all over Fox.
Efsane SmackDown'a geri döndü. Hadi bakalım.
And with
Jeff Hardy SmackDown'da Intercontinental oynasın.
of the 2021 Draft, Monday Night Raw selects
Raw'ın son pick'i.
One of NXT's brightest superstars, Austin Theory.
NXT? Austin Theory. Raw geldi. Güzel. Okey. Birazcık ileriye hamleler yapalım bakalım. <laughs> Yes, NXT. NXT. Austin Theory arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun Raw. NXT'den.